Batı flex marka, baby gel her şey harika. 300 miligram iyi ise işi kap, öğretemez bir kitap. Zaman işler tiki tak tiki tak, bakma bize boşuna tik tik. Piyasanın babası biziz çünkü anasınız. Binlerce mesaj, milyonlarca stream, seni getireceğim suyu deri.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvana yine geceden.
Memleketin ayarlarıyla değil, TikTok'un ayarlarıyla oynamaya geldik. Let's go.
With it, crew drop.
Well, now they know. Say you'll remember me, standing in a nice dress, staring at the sunset.
Hissettiğim bu şey ben yarım mı kaldım?
Sanki ben
bilmem mi? Zor günlerimde hep sen yanımda vardın.
Walk, please.
No, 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 no. You gotta go like this.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvana yine geceden.
Hello baby, kilo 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 sele, omo, como. Muy bonita, señorita, te llamo mamacita, Hennessy no tequila.
Drakula gibi değişim mümkün. Gündüz zor gece dombili zor yor. Maşallah, maşallah, 40 kere maşallah, maşallah. Değmedi nazarla, maazallah. Pıh tütü maşallah, pıh tütü maşallah.
Fişi tak deyince tak. Ali abi. Abi iyi misin? Abi. Abi. Senin abiniz iyi misin? Burayı terk et. Burayı terk et. Tamam abi.
O senin haylaz kalbin, ben elime alıp okuyunca büyükler için yazılmış müstehcen bir masal. İster an dersen ben ya da sen nasıl istersen.
Sarhoş olmaya gerek yok ki. Sen sar, ben hoş olurum. Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
Takvimime bakıp döneceğim ama sessiz ol, görmesin yengem. Bina girişini halledelim ilk, sonra komşular olmasın engel. Renkler bozuk ekran gitti resmen. Kızım valla billah esmer ya da sarışın, fark ederse inan ki Kur'an çarpsın.
Kafam duman, para dolu zulam. Shawty wedi Sudan, trap house benim yuvam. Oha, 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 oha.
Yeni bir şans, 550 avans. Bu da secure the bag, işim gücüm finans. Oha, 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 oha.
Bana mahallede ne diyorlar biliyor musun? Deli diyorlar, hani reçetem sırıtıyor hayvandan yine geceden. Ana el salla.
Anne.
Efendim tatlım.
Babam nerede bulamıyorum.
Tatlım, biz babanla birazcık tartıştık. O bahçede şu an. Hayır, baktım bahçede yok. Kazdın mı?
Heard from a friend of a friend that that dick was a 10 out of 10. Yeah. Oh, oh, oh. Baby, I need to know.
Depresyonda mısınız? Evet. Evet.
Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, gebereceğim burada ben. Allah canımı alana kurtulam.
Sinyal yolluyorum, alo mu? Komşu.
Bu ne biçim dünya oğlum? İlla beni bağırttıracaksınız dokuz gibi.
Gittin beni, oy koy verdin gittin beni. Allah'ından bulasın oy. Bulasın. Kimse almasın seni, kimse almasın seni. Yine bana kalasın. Kimse almasın.
Düşman bekleyen lanet kafalılar. Boşuna beklemeyin Tanrı aşkına. <laughs> Lanetlendiniz dostum.
Зовут меня Кенты, чё там, брат? Насвай бар ма, қаяқтан боласың, қарындас?
Откуда ты?
Она с Казахстана.
Насвай не кидаем, потому что это харам, харам, харам.
Walk, please. No, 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 no. You gotta go like this.
Hayatıma girmiş herkese teşekkürler. Ben çıkıyorum.